Herkese merhabalar arkadaşlar. Sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Yalı Çapkını videosuyla karşınızdayız. Dizimizin yepyeni Şile görüntüleri geldi. Yeni bölüm çekimlerinden en güzel kamera arkası fotolarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bizden bu kadar. Kanalımızı ve videolarımızı izlemede, beğenmede kalın.